Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güven e, e, üçüncü sınıf güvenli hayat konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. Şimdi e, ilk önce e, güvenli hayat konusunu e, az çok biliyorsunuz, biliyorsunuzdur belki. Güvenli hayat kolay bir konu. Şimdi hayat bilgisinde güvenli hayat konusu şöyle arkadaşlar. E, kısa bir örnek verdim ben size. Bakın, yabancı ama sadece bunlarla da olmuyor. Yabancı size e, sana şeker vereyim mi? E, vereceğim diyor. Vereyim mi pardon. E, sana şeker vereceğim diyor. Siz ne derdiniz? İşte e, hemen ben bir soru sordum. Siz ne derdiniz? Evet, ben şimdi sizin öyle son e, ne diyeceğinizi beklemeyeceğim. Yani e, siz e, deyin diyebilirsiniz. Evet. Cevabınızı al, e, söylediyseniz buraya e, ya e, şey diyeceksiniz. E, hayır, teşekkür ederim. Ben şeker istemiyorum diyeceksiniz. Eğer zorluyorsa kendiniz yardım isteyeceksiniz. Evet. Güvenli hayatta kendiniz yardım isteyeceksiniz. E, size örnek yine verirsem şöyle sileyim. Ee, şu ev olsun. Şunu ev. Evet, bu ev. Ve bu hırsız. Bu hırsız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu hırsız. Evet, bu şu an hırsız. Ee, siz balkondan camından bakıyorsunuz. Evde teksiniz. Ya oynuyorsunuz işte. Siz buradasınız. Evde oyuncaklarla oynuyorsunuz. Eve, eve hırsız gelip e, kapıyı çalıyor. Zile basıyor. Yani şey ve konuşmaya ne şey diyor. Alo. Merhaba ben kargo diyor. Alo dediğim için özür. Merhaba ben kargo diyor. Evet. Şimdi kapıyı büyük ihtimal kimse açmaz. Niye? Ee, ilk önce kargo olmadığını şöyle anlayabiliriz. Camdan bakacağız. Ama eğer camdan da gözükmüyorsa e, şey şeylerimiz varsa böyle belki olur. Biz bizim evde var. Ee, şöyle bir tane kare oluyor. İşte or- orada şey oluyor. İnsanların kim geldiğini görebiliyoruz. Yüzlerini görebiliyoruz işte. Bir tane ekran oluyor. Oradan yüzlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu hırsız.
Camdan baktınız, olduğunu anladınız. İlk önce e, ama anlamadıysanız işte buradan bakıyorsunuz. Evet. İlk önce e, e, camdan baktınız. Kim olduğunu anladınız. Hırsız. Şimdi e, elinde kargo şeyi yok. İlk önce camları kapattınız. Diğer camları da kapattınız. Kapıları kilitlediniz. E, teras varsa terası kilitlediniz. Camları kesinlikle kilitleyin. Yanında ip, e, ip, merdiven. Merdiven çok bulunuyor bazen. Ve e, böyle çıkıntılı yerler varsa evinizde veya e, binanızda, bina bazı binaların e, şey komşuların yerinde böyle balkonlar var işte. O balkonlarda çıkıntılar var. O burası buraya tırmanıyor. Bizim böyle olur, bizde de var. Buraya tırmanıyor, buradan tırmanıyor. Böyle şuralarda bir şeyler olur bazen. Oralara geçiyor, geçiyor, camı kırıyor, pat diye geliyor. Ama bazen büyük ihtimal olmuyor burada. O yüzden e, buradan yavaş yavaş hemen girmeye çalışıyor ve giriyor. O yüzden camları en önemli kilitliyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. E, şimdi size bazı sorular soracağım. Bu konu inşallah anlaşılmıştır. Ee, yanlışlıkla güvenli hayatı sildim. Ee, evet. Sorumuz geliyor arkadaşlar. Ee, soru hmm, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Düşüneyim, taşınayım, kaşınayım, taşınayım. Ee, düşündüm. Heh, evet düşündüm. Şimdi az önce yine örnek vermiştim ilk başta arkadaşlar. Ee, bir, bir tane kadın var, tamam mı? Ay, çocuk, çocuğun kadını işte. Veya işte evet, yani Türkiye'de ola, yaşanmış bu olay. Ee, ama deney amaçlı. Kadın e, oturuyor, e, şey çocuk da parkta şey yapıyor. Parkta oyun oynuyor. Kadın da parkta oturuyor. Görmüyor kadın. Sonra bir tane kadın geliyor. E, adam pardon kadın dedim. E, bir tane adam geliyor. E, bir tane de yanında köpeği var. Çocuk köpeği seviyor. Ondan sonra e, adam şey diyor. Seni benim çok fazla orada köpeğim var, gelmek ister misin diyor. Çocuk da geliyor. Bu bir deme, deney amaçlı arkadaşlar. Bu e, gerçek deney amaçlı olan bir şey. E, şimdi evet, bu durumda size de so- soruyorum arkadaşlar. E, İşte yine şeker vereceğim sana, gel oğlum. Veya şu durumla da karşılaşabilirsiniz. Bu durumlar bazen çok oluyor. Ee, bir tane işte ev, e, ev evden ok, okuldan eve gideceksiniz. Ee, okuldan eve giderken okuldan eve giderken bir tane işte ne bileyim hırsız olur, e, dolandırıcı olur. E, bazıları organ mafyası oluyor. Onlar çok tehlikeli oluyor. Onlara çok dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle kanmayın, böyle şeylere inanmayın. E, işte adam oluyor bir tane. Sen okul, okuldan eve döneceksin. Baban hala gelmedi. Adam geliyor. Seni eve okul, ay pardon eve götüreyim mi? Babam beni ben babam e, benim arkadaşım diyor. Buna ba- çoğu kişiler böyle kanıyorlar ve arabaya biniyorlar çoğu çocuklar. Evet, arabaya biniyorlar, onu kaçırıyorlar. Evet, çocuk, çocuğu kaçırıyorlar, yazık oluyor çocuğa. Evet, bu yüzden böyle şeylere kanmıyoruz arkadaşlar. Ee, e, soru başka soracağım. Evet, şimdi diğer sorumuz geliyor. Şöyle ben kendi... Evet arkadaşlar, bu arada e, e, kısa bir reklam e, reklam diyorum. Kısa bir ara vereceğim hemen. Şu oyuncakları hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu oyuncakları. Ee, diğerini de göstereyim. Tüküren dinozorum kayboldu. Özür e, maalesef. E, bu dinozoru hatırlıyor musunuz? Bir de şu e, köpeği. Şu köpeği hatırlıyor musunuz? Bu köpek en iyi köpek. Hala duruyor, evet. dört üç üç dört yıldır duruyor arkadaşlar bu bu oyuncaklarım. Evet, şimdi e, diğer sorumuz geliyor. Bununla göstereyim. E, e, şöyle bir senaryo yaratacağım kafamdan. Heh, evet arkadaşlar. Bu bizim ülkemizde çok olmuyor ama bazen belki olabilir. Bununla karşılaşırsam. Şimdi bu örnek bu arada yine. Şu adam, şu adam dolandırıcı, organ mafyası veya e, ama bunlar iki kişiler. Şu dinozor olsun. Evet, bu iki kişi. E, bu ada, bu, bu sizsiniz, düşünün. E, siz burada gidiyorsunuz. Ar- arkanızda çanta var. Bunu başka bir ülkede görmüştüm. Sanırım Kore'de. Bir tane kadın geliyor. Ona yol tarifi soruyor ama tarif yani kağıt çok kötü kokuyor. Bayıltıcı bir şey kokuyor. Ee, ona soruyor. Biraz yakınlaştırıyor kağıdı. Kağıt şu olsun.
Evet, kağıt bu. Kağıdı yakınlaştırıyor. Soruyor burada buradan nereye gideceğiz diye. Sonra biraz yakınlaştırıyor, koklattırıyor çocuğa. Çocuk tabii hiçbir şey anlamıyor. De- sanki depresyona girmiş gibi. Ee, şeyle desem e, sarhoş olmuş gibi. Hiçbir şey anlamıyor böyle. Sonra çocuğu e, alıyorlar. Sonra aldıklarında e, yönünü bir, bir tanesi yönünü belirliyor. Bir tanesi onu önden götürüyor. Arkadan önden böyle iki kişi götürüyorlar. Sonra alıyorlar çocuğu. Ama e, büyük ihtimal alıyorlar. Sonra e, koyuyorlar arabaya götürüyorlar. Ama genelde bunu şöyle, bir de bunlar kadın. E, bunu şöyle söylersek şu anne olsun. E, birey o aile bireyinden biri olsun. Bu onu alıyor. Siz ne yapıyorsunuz diyor, götürüyor. Videoda böyleydi arkadaşlar. Sakın böyle bir duruma düşmeyin arkadaşlar, lütfen. Bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Ee, e, şimdi sizlere hmm, nasıl bir soru sorsam. Arkadaşlar burada e, beş like gelirse e, Utyan da video çektiğim videolardan birine e, sizlerle beraber bir video e, bir videoda Galatasaray'la maç e, Galatasaray'ın başına geçeceğim. Diğer videoda yani aynı gün aynı video aynı gün e, tekrar video çekeceğim. Aynı iki günde iki video gelecek. E, diğer video e, işte iki, iki e, diğerinde de Türkiye'nin başına geçeceğim videosu gelecek arkadaşlar. Bu arada benim e, şeyimi beğendiyseniz e, abone olup like atmayı unutmayın. Büyük ihtimal kadromu Utyan'daki. Evet arkadaşlar, oradaki Victoria Köln abimin takımı. Bir ara oynar abim belki. Hmm. Tamam neyse, ben sorumu sorayım arkadaşlar ben size. Ee, e, düşüneyim. Şöyle taşınayım. Evet arkadaşlar, düşünüyorum. Bayağı düşünüyorum ben de. Arkadaşlar benim videolarda şu e, ışık açık olduğu için, sen açık olduğun için yüzüm gözüküyor. Şu an büyük ihtimal gözüküyordur şu deliklerden. Bunu daha açık yapacağım. E, belki diğer videolarda arkadaşlar. E, Şimdi diğer video geliyor arkadaşlar. Ee, diğer e, video dedim pardon. Soru. Ee, diğer sorumuz ise e, güvenli hayatta. Heh, evet arkadaşlar. Ee, diyelim kayboldunuz. Bu çok önemli. Kayboldunuz. Bunu anlatmadım. Ee, kayboldunuz. Sonra annenizi babanızı arıyorsunuz. Evinizi bulamıyorsunuz. Yakınız, e, yakınızda güvenlik var. Bir tane güvenlik abla var. Güvenlik polis var. Polise gidiyorsunuz. İlk hangi şeyi söylerdiniz? Evet, şimdi sizden soruları düşünmenizi istiyorum. Siz cevaplayın. Bekliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben siz soruları düşünene kadar bir sürü soru soracaksınız büyük ihtimal. Bir şey söyleyeceksiniz. Siz onları düşünene kadar şey dinozorlar videosunu anlatayım. O videodaki minik çocuk benim arkadaşlar. Bir de küçük köpek videosundaki minik çocuk benim. Şu an çok büyüdüm. Üçüncü sınıfa gidiyorum. dokuz yaşında. Ee, daha iyiyim şu an. Ee, üç C'deyim. iki bin yirmi beş yılındayız biliyorsunuz ki. Evet. Sorunuza e, cevabınızı herhalde almışsınızdır. Almışımdır. Hmm, tamam. Birinci. Babamın numarasını söylediğim diyorsanız evet söyleyebilirdim. Annemin numarasını diyorsanız evet söyleyebilirdim. Ee, e, e, mahallemi söyledim diyorsanız evet söyleyebilirsiniz. Veya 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 e, polis amca hmm, şey mahallem işte mahallem diyorum adres adresimi söyledim diyorsanız evet bu da doğru. Üç şey söylemiş olabilirsiniz. Başka ne söylediğinizi şu an tahmin etmek istemiyorum veya ya istiyorum da e, üç şey sanırım. Büyük ihtimal. Evet şimdi arkadaşlar bu video şu an bitecek. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bence sizin için güzel bir video oldu. Ve bugün e, birazdan yani bu video bittikten sonra duyuru videosu gelecek arkadaşlar. Duyuru videosu. Duyuru videosu derken e, Ee, duyuru değil de arkadaşlar, yani şöyle kitap tanıtacağım. Abimin Kalemler Yaşar kitabı tanıttığı video var. Evet, bildiğiniz gibi. Şimdi evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Tamam, kapatmayacağım. Ee, arkadaşlar sizlere şöyle şuradan bir kitap göstereceğim. Bu kitap nerede? Herhalde burada ya. Arkadaşlar bugün gösteremiyorum. O kitabı canlı yayında, canlı yayın diyorum pardon. Şeyde bulup göstereceğim ve görüşürüz. Tamam. Kapatmayacağım. Şimdi görüşürüz. Bunu da kapatalım arkadaşlar. De şunu. Görüşürüz. Bam. Bam bam bam. Bim bim dam. Yum yum. Yum yum. Yum yum yum. Yum. Yum.